Tane evi görüyorsunuz, size gösteriyorlar orayı. Aa ne kadar güzel diyorsunuz ya. Biz bazen aynı evi göremiyoruz. Biz kağıt üstündekini görüyoruz bazen.
Ben eğitimlerde şöyle yapıyorum bazen. Bir villa gösteriyorum. Bir de kul yani önce villayı gösteriyorum. Böyle bir eviniz olsun ister misiniz? Herkes evet, aa, evet, olsun isterim diyor. Sonra kulübe gösteriyorum, gösteriyorum ve diyorum ki bir gün evinizin bu olduğunu öğreniyorsunuz aslında satın aldığınız evin diyorum.
<laughs> Tabii. Yani ya şimdi tabii siz gayrimenkul değerlendirme uzmanı, sözünüzü kestim.
O zaman anlıyorlar bizim işimizi. Şöyle, hı hı, hı hı.
Çok özür dilerim. Şimdi ins- inşaatın e, kalitesi, yapı değerleri, yapı yapı şeyleri falan onlar biraz tabii size yakın geliyor, uzak mı geliyor mu?
Şimdi inşaatın kalitesinin yanında şöyle bir şey daha var. Yani şimdi gözle görüyoruz tabii. Yani fenni mesul gibi karo testi yapmıyoruz.
Hı. Kano testi falan yapamazsınız tabii de.
Ama burada benim nasıl söylemek istediği şu. Projesi aslında tabanda elli metrekarelik tek katlı bir yapı ve onun için ruhsat alınmış ve onun için bitirilmiş olabilir. Fakat sizin aldığınız bir dubleks ev.
Hı. Uymuyor yani. Ruhsat
Uymuyor. Yani proje başka ve üst tarafı kaçak.
Yani yasal değil bir katı. Hı hı.
Tabii üst tarafı kaçak.
Onu, onu bilemezsiniz. Yani tapu
bunu.